Herkese merhabalar arkadaşlar, bir süredir tatilde olduğum için video çekemiyordum ama bomba tariflerle şimdi geri dönüyorum. Ufak bir tatil yaptım dediğim
Yok, ben ayrı olduğunu savunmadım. Kendisi ayrı yazmıştı, ona şey yaptım. Yerde ki. Ne Almancı ya kendisi. Ha işte Türkçe. Çok Türk ya kendisi. Almanya'da yaşıyor ama yani neyse.
gibi bomba tariflerle geri döneceğiz. Yine sizin istediğiniz tarifleri yapmaya devam edeceğim.
Yeter.
Çok istenen bir tarif vardı bende. Domino's'un sucuk sever pizzasını yapacağız bu sefer de. Başta dışarıya çıkacağım, bir tadım yapacağım. Daha sonrasında da alışverişini yapacağım.
<laughs>
Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum.
Abi, bu ne, bu ne ya? Bu ne? Bak.
Bir tadım yapacağım. Daha sonrasında da alışverişini yapacağım. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum.
<laughs> Süspansiyon niye bu kadar ağır basıyor ya?
Domino's'un sucuk sever pizzasını yapacağız bu sefer de. Başta dışarıya çıkacağım, bir tadım yapacağım. Daha sonrasında da alışverişini yapacağım. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum.
Evet.
<laughs>
Diyarbakır Forum'da Domino's Pizza'ya geldim. Şimdi sucuk sever siparişini veriyorum.
Hipnoz oluyorum, hipnoz.
Evet, sucuk sever siparişini vereceğim. Peki sucuk sever herhalde iki çeşit var. Bir sarımsak sos.
Bir barbekü soslu var, bir de sarımsak soslu var.
Tamam, ben sarımsak soslusundan alacağım.
Oy, sarımsak soslu.
Fiyatı ne kadar? Büyük boyunki.
O küçük boy 11.99, orta boy 14.99, büyük boy da 24.99.
Nasıl ya? Öyle mi?
Sen bir tane büyük boy yap bana.
Büyük boy oldu.
Hamuru ince olsun.
İçecek bir şey arzu eder misin?
Kola alayım. Evet, pizzam çıktı. Yanında da kola aldım ya. Şunun güzelliğine bakın ya. Gerçekten muazzam gözüküyor. Üzerine eklemiş oldukları sarımsak sos gerçekten fena kokuyor böyle. Çok lezzetli olduğu kokusundan belli
Almancı demeyecektin, demeyecektin. Beddua incoming.
zaten. Şimdiden ben de tadını çok çok merak ediyorum açıkçası. Şimdi şöyle bir dilim alacağım ve bir dilim alıyorum. Şuna bakın ya.
Türk olsan Türk derdik ama değilsin işte.
Fena bir şey. Şöyle tadına bakıyorum.
Oha, bu pizza bayağı iyi bu arada. Bu pizza bayağı iyi. Bunu biliyorum ben. Şimdi görüntüsünü hatırladım. İyi bu pizza. Şu an canım çekti oğlum.
Oo.
Benim niye ağzımın suyu aktı bir anda ya?
Gerçekten muazzam bu ya. Ya efsane bir şey olmuş bu. Daha önce böyle sarımsak soslu denediniz mi bilmiyorum ama ya benim son zamanlarda yediğim en lezzetli pizzalardan bir tanesi diyebilirim.
Chat. Hadi bak. Cıpır'ın demiş ki adam olsan adam, neyse anlayan anladı. Chat. Hadi size bir soru soruyorum. Bu mainstream pizzacılardan, yani franchise halinde her yerde olan işte Domino's, ne bileyim Pizza Bus, Little Caesars, ne var başka? Papa John's. Bir iki tane daha var. Pizza Hut. Bunlardan hangisi en iyisi sizce? Söyleyin bakalım. Ben açık ara en çok Papa John's'u beğeniyorum. Ama sizin de fikrinizi merak ediyorum. Hadi bakalım.
Pizza Time mi? Oğlum orayı ben hiç beğenmedim lan. Sbarro'da hiç yemedim. Onu bilmiyorum. Pelicano'ya gittim mi Kadıköy'deki? Gitmedim. Onu da bilmiyorum. Abi Domino's'ta ne yiyorsunuz? Bak Domino's yasa... Bana söyleyin abi, Domino's'ta ne yiyorsunuz? Allah için bak, Domino's'ta yiyecek iki pizza var, gerisi yok yani. Ne yiyorsunuz Domino's'ta? Ne var yani? Tamam, sucuk severe kafiyim tamam. Bir de mangal köfte vardı, o da bitmiş. Domino's pizza. Mangal köfte bir şeydi, bunu kaldırmışlar ama. Mangal pizzaları sanırsam. Ah bu. Aa var ya, bu yediğim açık ara en iyi pizzalardandı bu arada Domino's'ta ama bu kalktı. Ne yazık ki. Bir bu, bir sucuk sever. Sadece bu ikisini yiyordum. Bu kalktı. O yüzden bir tek sucuk sever kaldı geriye. Pizza Lazza mı en iyisi? Abi nasıl ya? Serkopagus bakacağım babacım. Notumu aldım. Bakacağım. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ben nerede yiyorum? Kadıköy'de yedim çok. Evet, çok Kadıköy'de yedim. Evet, Kadıköy'de yedim. Çoğunlukla Kadıköy'de yedim. Bak Little Caesars öğrenci için bayağı iyi bu arada. Little Caesars öğrenci işidir. Bunu unutmayın. Hayvan gibi pizza yiyorduk biz ve doyuyorduk yani hamurdan dolayı.
Çok iyi.
Papa iyi fakat her yerde yok.
Çok başarılı.
Evet, biraz öyle bir sıkıntı var.
Yani bunda şu kullanılmış. Dibinde mozzarella peyniri var. Üstünde sucuklar var. Çok az da üzerine biraz daha böyle çıkarmaya yakın bir mozzarella peyniri eklenmiş. En sonunda kenarda hazırlamış oldukları sarımsaklı sosundan üzerine gezdiriyorlar. Böyle tereyağlı, hatta sade yağlı. İnanılmaz lezzetli. Umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Ben yemeye devam ediyorum. Bunu yiyip bitirdikten sonra da alışverişe geçeceğim. Diyarbakır'da metroya geldim. Şimdi içeri giriyorum, alışveriş yapacağım.
Aha, fiyat mı ilgilendirme? <laughs>
Sarımsak sosu için sade yağ gerekecek. Tereyağla yapabilirsiniz ama o lezzeti vermeyecektir. Sade yağla yapmanızı tercih ederim. Bunun fiyatı 30 TL. Bunu dışarıdan da alabilirsiniz.
Ama ses yok ki.
Ben kendim yaptım zaten. Baklava tarifinde zaten bunun tarifini vermiştim ben. Ben bunu almayacağım. Sadece fiyat bilgilendirmesi yapmak için söylüyorum size. Sarımsak alıyorum. Bunun fiyatı 29 TL. Bu 200 gram kadar geliyor. Yani bir 6-7 TL'lik bir şey. Bunun da hepsini kullanmayacağım.
Sarımsağın kilosundan da haberdar olun bu arada chat. Bilmiyorsanız da aklınızda olsun.
Tabii şöyle de bir şey olması gerekiyor. Kullandığımız sarımsak böyle yeşil olursa daha güzel olur. Çünkü bu yeşil kısmı bize görüntü olarak da destek verecektir. Çünkü eklediğimiz sosta böyle yeşillik de vardı. Sucuk alıyorum. Sucuk olayı tamamen size kalmış. İsterseniz çok kaliteli bir sucuk kullanın, isterseniz böyle çok kaliteli olmayan orta standartta bir sucuk alabilirsiniz. Bu şekilde doğranmamış bir şekilde alabilirsiniz ya da doğranmış bir şekilde de alabilirsiniz. Benim evde olduğu için ben almayacağım. Sadece fiyat bilgilendirmesini yapıyorum. Bunu Metro'da 56 TL'ye satıyorlar. Bunu da 30 TL'ye satıyorlar dilimlenmiş olarak. 1 kilo un alıyorum. Bunun fiyatı 6.39 TL. Rendelenmiş mozzarella peyniri alıyorum. Bunun fiyatı
Abi özlemişim lan. Fiyat bilgilendirmesini özlemişim baya.
14.95 TL. Tüm alışveriş yaptığım fiyat.
Allah Allah, ne oluyor lan?
Rendelenmiş mozzarella peyniri alıyorum. Bunun fiyatı 14.95 TL. Tüm alışveriş yaptığım fiyat bilgilendirmesini yaptım.
<laughs>
Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta hamurun yapılışıyla başlıyorum işe. Bir karıştırma kabının içerisine 2,5 su bardağı un ekliyorum. Ortasına ufak bir oyuk açıyorum. Tepeleme 1 yemek kaşığı kuru maya ekliyorum. Bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Şeker sayesinde mayalarımız daha iyi çalışacak. Bir çay kaşığı tuz ekliyorum. Bir su bardağı oda sıcaklığında su ekliyorum. Başta elime yapışmasın diye kaşıkla karıştırıyorum. Bir dakika bu şekilde karıştırdıktan sonra elimle yoğurmaya başlayabilirim. Çok kısa bir süre içerisinde zaten istediğiniz kıvama gelecektir. Bunu 5 dakika boyunca bu şekilde yoğuruyorum. Eğer böyle çok
Canım çiğ köfte istedi bunu görünce ya.
cıvık olursa un eklemesi
Ben ceset mi oluyorum lan gitgide acaba?
yapın ya da tam tersi çok katı olursa da su eklemesi yapıp yoğurmaya devam edebilirsiniz. Çünkü verdiğim oranlar kişiye göre, yani kullanılan malzemeye göre değişkenlik gösterebilir. Yani kullanılan malzemenin markası burada önem arz ediyor. Yani değişkenlik gösterebiliyor.
Açım zaten.
Bunu 5 dakika boyunca yoğurdum.
Zaten açım.
Şunun güzel kıvamına bakar mısınız ya? Yumuşacık oldu. Tam istediğim gibi işte bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bunu 3 aşamada mayalandıracağız. Şöyle söyleyeyim size, öyle güzel bir püf nokta buldum ki yani şaşıracaksınız. O dışarıda yediğiniz pizzaların birebir aynısını yapacaksınız. Şimdi bunun üzerini streç filmle kapatıyorum. Üzerini mis kokulu bir örtüyle kapatıyorum ve yarım saat bu şekilde mayalandırıyorum. Bu mayalanana kadar ben de domates sosunu ve sarımsaklı sosunu yapmaya geçiyorum. Başta domates sosunu yapmakla başlıyorum işte. Şimdi domates sosunu yapmaya geçebilirim. Mutfak robotunun içerisine 3 tane çeri domatesi ekliyorum. Yani irice olması gerekiyor. Eğer çok küçükse çeri domatesiniz 5 tane ekleyebilirsiniz.
Bu nasıl çeri abi?
Benim çeri domateslerim biraz
Ben çeri domates tek lokmalık şey değil mi ya? Bu nasıl çeri domates abi? Çeri bu işte. Allah Allah. Büyükçe bu bayağı sanki.
daha irice. Ya da çeri domatesi yerine normal sofra domatesi de kullanabilirsiniz. Ama çeri domatesi kullandım bilerek daha lezzetli oluyorlar.
Evet, salkıma benziyor bence de.
Bunu şimdi robotun içerisine ekliyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum. Bir tatlı kaşığı karabiber ekliyorum.
Üf.
Yarım su bardağı da su ekliyorum. Bunun kapağını kapatıp püre haline getiriyorum. Evet, sosumuz püre haline geldi.
Ah kulağım.
Şimdi kapağını açıyorum. Size kıvamını göstereyim. Evet, şöyle
Yeni çeri mi bu? Ben seni banlıyorum. Yaptığı espriye bak ya. Yaptığın espriye bak ya.
Mis gibi koktu ya. Açar açmaz gerçekten mis gibi koktu. Şimdi bunu kaynatmaya geçeceğim. Böyle iyice kıvama gelecek. Tüm malzemeler de iç içe geçmiş olacak. Şimdi bunu pişirmeye geçiyorum. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum.
İçerisine sosumu ekliyorum ve bunu ara ara karıştıra karıştıra bir 10 dakika boyunca pişiriyorum. Bu sayede o üzerindeki fazla suyunu atacak, tam istediğimiz kıvama gelecek, lezzeti de dört dörtlük olacak. Sosumuz 10 dakikadır pişiyor. İçerisindeki o fazla suyunu çekti. Tek parça haline geldi. Homojen bir kıvama geldi. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi artık altını kapatıyorum ve bunu oda sıcaklığına gelmesini bekliyorum. Yani bunu kenara alacağım. Şimdi de sarımsaklı sosunu yapmaya geçeceğim. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bunu sakın ama sakın hamurun üzerine sıcak sıcak eklemeyin. Böyle önceden yapın ve kenara alın. Hatta soğuması için şöyle bir tabağın içerisine ekleyin. Mis gibi koktu ya. Bunu kenara alıyorum.
Üf.
Şimdi dediğim gibi sarımsaklı sosu yapmaya geçiyorum. Başta şöyle göstereyim. Sarımsaklar normalde taze olur ama şu kısım bir parça kurusa daha da güzel olacak. Bu da tam istediğim kıvamda aslında. Bunu ufak parçalar haline getireceğiz. Normal sarımsaktan da kullanacağız. Bundan da kullanacağız. Yani hem sap kısmından hem normal sarımsaktan, sarımsak tozundan, sarımsak çeşnisinden faydalanacağız. Başta bunu alıyorum, kesiyorum ve ufak parçalara ayırıyorum.
Ha, bunda kullanıyoruz.
İşimi kolaylaştırsın diye şimdi dikine kesiyorum. Bunu
Benim bıçak bunu kesecek de oho. Benim bıçak hayatta bunu böyle kesemez bu arada.
ufak parçalara ayırmaya devam ediyorum. Böyle ip incecik olacak. Böyle ufacık bir hale getirmemiz gerekiyor. Şunun inceliğine bakın ya. Tam istediğim kıvama geldi bu da. Bu kadar yeterli. Tam püre haline geldi. Ve bunu şöyle tutuyorum. Bir karıştırma kabının içerisine ekliyorum. 3 diş de sarımsağım var. Başta bunun bir aromasını patlatayım.
Aha.
Bunları da ufak ufak doğruyorum. Bunu da istediğim kıvama getirdim. Şimdi bunu da alıyorum. Karıştırma kabına ekliyorum. Ben böyle sarımsak sosunun bir parça acı olmasını istiyorum. Böyle ekstradan
Sanki bahçeden toplanmış vardır ya biber, yeşil görünür ama alev gibidir, ona benziyor.
bir parça biber doğrayacağım içerisine. Bir tane süs biberini aldım. Bu tamamen isteğe bağlı tabii ki de.
Tam alev duruyor bu.
Başta şu şekilde ortadan ikiye ayırıyorum. Bunu da ip ince bir hale getiriyorum. Bu da istediğim kıvama geldi. İp ince bir hale getirdim bunları da. Şöyle toparlayayım bunu da. Ve karıştırma kabına ekliyorum bunu da. Bir çay kaşığı kurutulmuş fesleğen ekliyorum. Şöyle sarımsak tozum var. Bir çay kaşığı kadar
<laughs> Gece gece karnımızı acıktırıyorsun, öğrenci adamız, paramız yok, bir şey de söyleyemiyoruz. Dışarıdan tıvıt izlemeye geldik, karnımız aç dönüyoruz. Benim güzel öğrenci kardeşlerim için o zaman, tamam mı? Benim güzel öğrenci kardeşlerim için bir tane çekiliş patlatırız. Yemek sepeti kod çekilişi patlatırız. Ama Ama elimde galiba 5 kod olması lazım. Şimdi sallamayayım. Bakayım bir koda, öyle söyleyeyim. Şu videolar bitsin, kaç kod var bakayım söyleyeyim.
Sarımsak tozu ekliyorum. Sarımsaklı baharat çeşnisi var. Bundan da ortalama bir çay kaşığı kadar ekliyorum bunun içerisine. Bu ikisi ekstra bir lezzet verecektir. Şimdi bunu kenara alayım, size şöyle söyleyeyim.
Ses mi az? Yok.
Bu benim yapmış olduğum sade yağ. Bir önceki videoda baklava yapılışında hemen hemen hepsini, tüm püf noktalarını anlatarak size tarifini verdim. Diğer yanında bu dışarıdan alınmış sade yağımız. Gördüğünüz gibi bu biraz daha açık renkli. Benimki sapsarı renkte. O dışarıda yemiş olduğum pizzaya eklenen sade yağ biraz açık renkli olduğu için ben bunu kullanacağım. Bunu kullanmayı çok istiyorum ama dediğim gibi görüntüyü de yakalamak istiyorum.
Oğlum bu nasıl yağ lan?
Onun için bunu kullanmayı tercih edeceğim şimdi. Şöyle sade yağım oda sıcaklığında olduğu için bir parça erimiş. Sizin de bu şekilde oda sıcaklığında bekletmeniz gerekecek. Şöyle tutuyorum ve içerisine ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar ekliyorum bunun içerisine ve bunu iyice karıştırıyorum. Tüm malzemelerin iç içe girmesi gerekiyor. Homojen bir kıvama gelene kadar bunu bu şekilde karıştırın.
Allah Allah.
Şuna bakın ya, gerçekten çok güzel oldu. O dışarıda Domino's'taki sosun birebir aynı görüntüsünde oldu. Muazzam gözüküyor ya. O sarımsakların aroması iyice patlasın ve tüm malzemeler iç içe girsin diye böyle 2 dakika boyunca bunu bu şekilde karıştırıyorum. Bunu 2 dakika boyunca durmadan karıştırdım. Hatta şöyle göstereyim size. Bu aparatla çok güzel oluyor ya. Hem keyifli hem de homojen bir şekilde karışmasını sağlıyor. Olay işte budur. Şu sosun güzelliğine bakın ya, muazzam oldu. Şimdi elimde şöyle bir mayonez kabı var. Şöyle tutayım, kapağını açayım ve bunun içerisine aktarayım. Oo, mis gibi. Bunun da
Ben onu öyle ya muntazam nasıl aktarıyorsunuz abi bunu? Ben bunu yapamıyorum.
şöyle tutayım,
Ya 5 koldan akıyor bunu ben yaptığımda, niye öyle?
kapağını açayım ve bunun içerisine aktarayım.
Nasıl böyle akıyor ya?
Oo, mis gibi. Bunun da kapağını kapatıyorum. Şimdi bunun böyle biraz daha katı kıvama gelebilmesi için buzdolabına atıyorum. Bir yarım saat kalması yeterli olacaktır. Ve iki sosum da hazır. Şimdi hamuru buzdolabına ekleyeceğim. İkinci aşamaya geçiyorum. Hamurum ne kıvamda onu göstereyim size. Şuna bakın. İşte beklediğim görüntü tam da bu.
Oha.
Neredeyse 3 katına çıkmış.
Nasıl mayalanmış lan?
Çok güzel mayalanmış. Şimdi bunu 3-4 derecelik buzdolabına ekleyeceğim. Yarım saat orada dinlendireceğim.
Kerem 5. asrın hayırlı olsun. Hoş geldin. Ben gayet iyiyim. Umarım sen de iyisindir.
Bu sayede hamurumuz böyle hem çatlamayacak hem pürüzsüz bir hale gelecek.
Nice 5. asırlarına.
İnanılmaz da lezzetli olacak. Buzdolabının derecesini görüyorsunuz. 4 derece, 4 derece, 3 derece olması yeterli olacaktır. Yarım saat kendi haline bırakıyorum bunu. Bu mayalanana kadar ben de sucuklarımı doğramaya geçiyorum. Sucuğumu aldım ve ince ince doğruyorum bunu. Burada dikkatli olmak gerekiyor. Çok ince yaparsanız daha sağlıklı olur. Çünkü o dışarıda yediğimiz Domino's ip ince bir sucuk eklemiş. Biz de bu şekilde ince bir şekilde doğruyoruz bunu. İşte istediğim incelik tam da bu. Şu güzelliğe bakın. Ve şöyle söyleyeyim size, bence böyle güzel bir tarif yapıyorsanız kaliteli bir sucuk kullanmanızı tavsiye ederim size. Sucuklarımı doğradım. Çok güzel gözüküyor.
Bunu alacaksın abi, atacaksın tavaya. Ekmeği bana bana yiyeceksin. Bunu başka bir şey yapmaya gerek yok.
Güzel bir sucuk için.
Mis gibi. Şimdi bunları da kenara alıyorum. Şimdi hamurun artık mayalanmasını bekleyeceğim. Dolaptan çıkaracağım. Bu arada şunu da belirteyim. Böyle rendelenmiş mozzarella peynirini ben Carrefour'dan aldım. Metrodan değil. Başta gittim. Önce Carrefour'dan mozzarella peynirlerimi aldım. Daha sonra metroya geçtim. Tabii metroda da satılıyor. Top top şeklinde satılıyor. Rendelenmiş de satılıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle kıvamını göstereyim. Çok güzeller. Mis gibi. Hiç yorulmuyorsunuz. Rendelenmiş bir şekilde şu şekilde alıyorsunuz. Şimdi her şeyim hazır. Sadece hamurum kaldı. Hamurum da hazır olduğunda artık son işleme geçeceğim. Hamurumuz yarım saat buzdolabında bekledi. Şimdi dışarı çıkarıyorum.
Tabii ki tava için kalın kesilmesi lazım yani. Bu kadar ince olmaması lazım.
Evet, çok güzel mayalanmış dediğim gibi. Şimdi bunu açıyorum ve başta bunun havasını alıyorum.
Bu da olur da. Çok çabuk pişer bu.
Elinizle bir parça yoğurun. İçerisindeki o fazla havayı aldım. Pürüzsüz bir kıvamı var gördüğünüz gibi, çok güzel. Şimdi bunu tekrardan üzerini kapatacağım ve son aşama olan yarım saat mayalanmaya tekrardan bırakıyorum. Üzerini streçle kapatıyorum.
Allah Allah. Bir tur daha.
Bunu yarım saat daha bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumu yarım saat mayalandırdım. Yine iki katına çıktı. Şimdi bunu çıkaracağım, havasını alacağım ve açma işlemine geçeceğim artık. Şöyle tutuyorum, açıyorum. Şöyle alıyorum ve içerisindeki havayı alıyorum. Şöyle içine doğru geçirmeniz yeterli olacaktır. Bundan iki tane çıkarabiliriz. Şöyle ikiye bölüyorum bunu. Açacağım zemini unluyorum. Hamurumun her tarafına un yediriyorum. Oklavaya yapışmasın diye. Şimdi başta elimle şu şekilde açıyorum. Daha sonra oklavayla üzerinden geçiyorum. Çeviriyorum.
Ya bir şey yesim geldi. Ben aç da değildim. Bir şey yesim geldi ama ne bileyim ne yiyeceğiz ki bu saatte ya?
Yine aynı şekilde.
Yok ki hiçbir şey.
Yine çeviriyorum. Yine aynı şekilde. Ve bu şekilde bunu inceltiyorum. İstediğim şekle geldi. Son düzeltmelerimi yaptım ve şimdi artık bunu tepsiye ekleyeceğim. Tepsiye de ekledim gördüğünüz gibi. Bilerek ip incecik açtım. Çünkü bu bir parça ne yapacak? Piştiği zaman bir parça şişecek zaten. Şimdi salçalı sosumdan tutuyorum şöyle ve içine ekliyorum.
Aha.
Her tarafına yayıyorum bunu. Kenarları Domino's'ta yediğimde de bu şekilde soslanmamıştı. Bu şekilde sosladım her tarafını. Şimdi de mozzarella peynirimden alıyorum ve her tarafına gezdiriyorum.
Üf.
Bu tamamen size kalmış. Az veya çok ekleyebilirsiniz. Ben her tarafa
Berke yardım et
Bol bol.
eşit bir şekilde gelecek şekilde
Berke.
Bu az eklenir mi?
orta standartta bir şey ekliyorum.
Çarpma.
Bol bol.
Evet, mozzarella peynirimden de ekledim.
İyi yayınlar.
Şimdi de sucuklarımdan ekliyorum.
Yüksek lisans tez anketini yayında doldurabilir misin?
Böyle her tarafına yine eşit gelecek bir şekilde, dikkatli bir şekilde ekliyorum.
Anket uzun değil ve arkadaşlar ile paylaşabilir misin?
Evet, sucuklarımı da ekledim.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel gözüküyorlar.
Bayağı bol malzemeli oldu ama güzel oldu.
Şimdi artık bunu fırına verebilirim. Fırını mutlaka ama mutlaka bir 15-20 dakika önce açın ve 170 derecede altlı üstü fanlı olacak şekilde ısınmasını bekleyin. Şimdi fırını açıyorum. 15 dakika bunu bu şekilde pişiriyorum. Tam tamına 15 dakika pişti. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Şuna bakın ya, nasıl da şişti. Şimdi tekrardan bir parça, çok fazla değil, üzerine bir parça mozzarella peyniri ekleyeceğim.
Oo, bir tur daha.
Şöyle tutuyorum ve çok az gezdiriyorum üzerine. Gelişi güzel, çok az olacak şekilde ekleyin, böyle sucukları kapatmasın. Şimdi bunu tekrardan fırına veriyorum.
Ben olsam sucuğu da kapatırım bu arada.
Peynir eriyene kadar bunu bu şekilde pişirmeye devam ediyorum. Yani 2-3 dakika daha pişireceğim. 2 dakika daha bunu pişirdim. Şimdi dışarı çıkarıyorum.
Oo, muazzam gözüküyor ya.
Niye ortada bir
Şimdi de bunu pizza kesicisiyle kesiyorum.
kalkma var?
Şöyle tutuyorum ve bunu boylu boyunca kesiyorum dikkatli bir şekilde. Sosum dolapta bir 20 dakika kadar kaldı. İyice kıvama geldi. Tam istediğim kıvamda. Şimdi sosundan dökeceğim üzerine.
Bayağı iyi oldu bu arada. Bir şey diyeyim mi?
Şuna bakın ya, çok güzel gözüktü.
Bak geliyor.
Bence o dışarıda yediğimizin görüntüsünü yakaladık. Şuna bakın, çok güzel gözüküyor. Şimdi en sevdiğim zamana geldi.
Bayağı iyi gözüküyor.
Tadım yapacağım, bakalım nasıl olmuş.
Tadım yapacağım.
Bir tanesini tutuyorum. Şöyle tutayım. Şuna bakın ya. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Uf, o mozzarella var ya, direkt o mozzarella'yı yersin ya.
Dört dörtlük olmuş ya. Şöyle tadına bakıyorum.
Çok iyi.
Sıcacık. Ya böyle bir şey olamaz ya. Ya gerçekten o dışarıda yediğimiz Domino's pizzasında yediğimiz sucuk severim birebir aynısı olmuş ya.
Kamera mı hareket etti? Nasıl yani?
Şöyle devam ediyorum.
Kamera nasıl kaydı lan durduk yere? Alo.
Çok iyi.
Neyse kalsın böyle. Aha geldi geldi bak.
Çok iyi.
<laughs>
Ekmeği çok güzel pişmiş. Yani hamuru çok iyi. Mozzarella peyniri inanılmaz lezzetli. Sucuğu zaten kaliteli kullanmıştım. Sarımsak sosu da o dışarıda aldığımıza inanılmaz yakın. Yani Domino's'ta yediğimiz sarımsak sosuna inanılmaz yakın. Yalnız şöyle söyleyeyim, onu söylemeyi unuttum size. Normalde bu sarımsak sosuna tuz da ekleniyor. Ben sonradan ekledim.
Sen niye buradasın ya?
Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyip karıştırın. O şekilde sonlandırın sosu. Ben sonradan ekledim. Şöyle devam edeyim.
Of. Yeme artık ya. Eser abi yeme artık ya.
Çok iyi.
<laughs>
Ekledim. Şöyle devam edeyim. Çok iyi. Ha, muazzam olmuş ya.
Bu kadar eğlendiren bir şey olamaz ya.
Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız. Bomba olmuş.